Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Başar Mert Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı herkes biliyor mu? Bakın burada ne yazıyor? Nerf. Parantez içinde. Nerf. Evet arkadaşlar. Bugün Nerf'leri tanıtacağım size. Yani tanıtacağım demişim. Bu arada tanıttım. Ve şimdi de o hani Nerf silahları vardı ya. İşte o Nerf silahlarından başka Nerf'ler üretmeye çalışacağız. Ne bileyim, bir tane dipçik takarız. Bir tane şarjör takarız. Onun gibi. Şimdi şu silahtan başlıyorum ben. Evet arkadaşlar. İlk olarak bu silahtan başlayacağım. Şimdi benim boyum kısa. O yüzden şunu takacağım. Diğerleri birazcık daha uzun. O yüzden. Şimdi şunu taksam mı ki bilemedim. Ee, takayım mı arkadaşlar sizce bunu? Deniyorum şu anda. Güzel oldu bence. Ama şimdi buna birkaç eklenti yapacağım. Bir dakika. Birkaç iş yolunda gitmiyor. Tamam pardon. Şey o burada değilmiş o parça. Bir de arkadaşlar şimdi size ekstradan bir şey daha tanıtacağım videonun sonunda. Ama şu anlık sürpriz olsun. Şunu takacağım. Lazer. Gördüğünüz üzere. Zaten bunu Nerf videosunda tanıtmıştım. Uwama Musindeu. Ne kadar güzel efekt değil mi? İşte bu. Gerçek ama olmayan efekt. Ee, Allah Allah. Burada mıydı o? Bir dakika. Ee, burada olması lazım yani. Bu değil. Hayda.
Neyse artık o eklenti sona kaldı. Yo, bence çok daha iyi. Evet, çok güzel. Şöyle şarjörü değiştirebiliriz. Evet ya, bence bayağı iyi oldu. Bence çok güzel abi. Ben çok beğendim. Bu arada abimle biz V S atacağız bir gün. Onunla birlikte böyle yaptığım birkaç tane silah da onunla kullanacağım. Bu arada videonun sonunda dediğim gibi ekstradan bir tane şey tanıtacağım. Diğer silahımız bu silah. Bir saniye arkadaşlar, mermi düştü, kusura bakmayın. Evet, şimdi bunda ne yapabiliriz? Hmm. Düşünelim, düşünelim, düşünelim. Aha, aklıma bir şey geldi. Birazcık coşmanın zararı olmaz bence. Değil mi arkadaşlar? Şöyle. <laughs> Hmm. Bu arada arkadaşlar bunun roketleri vardı, şuraya koymalık, şöyle atıyorduk. İşte ne yapalım, bitti onlar da. Ben Bu arada arkadaşlar ben de bir tane böyle kısa korku filmine benzer bir şey yapacağım. Hmm, ne bileyim yani böyle kısa korku filmi tarzı bir şey yapacağım. Böyle bir iki üç dakikalık olacak. Şaka şaka. Ya on on beş dakikalık filan. Ondan da haberiniz olsun. İzleyen korkarsa ona bir şey demem. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar ben böyle ağzımla filan efektler çıkartıyorum. Neden mi? Çünkü efekt koymayı bilmiyorum. Dü, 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 dü. Dü, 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 dü. Ah, kafam kırılıyordu. Yalnız şarjör bitti. Şarjör kalmadı. Şarjör kalmadı.
Ha, bu arada arkadaşlar bunu videonun ortasında tanıtacağım. Şöyle bir tane Nerf çantası. Böyle iki tane zırh vardı. Ben birini giydim. Bir tane, iki tane de gözlük vardı. Birini giydim. Şöyle yanında bir dipçiği var. Lazeri de oradan aldım. Buradan. Şu köşeden aldım. Normalde bu benim okul çantam. Şöyle içine bir tane tabanca koydum. Bir de şu ön kısım var burada. Ön kısım. Bu arada pek gösteremedim. Ön kısımda şöyle iki tane el bombası koydum. Bir tane yedek şarjör koydum. Sonra o bayağı bir mermi koymuşum. Başka da bir şey yok. Bir de bir şey daha olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bir şey daha olması gerekiyor burada. Nerede ya? Neyse. Buradan böyle ben şeyler alarak yaparım. Bu arada abi bu bayağı bir şey yaptı ya. Huh. Tamam, artık giymeyeceğim. <laughs> Şu yetti bana. Böyle bir silah oldu. Ay. Ama bu birazcık büyük oldu bana. O yüzden tabanca getirdim. Neden tabanca getirdim diyeceksiniz. Hani bakın şu ucunda bir yer var ya bak. Bu bir yere takmak için demek ki. Bunu böyle alıyorsunuz. Sonra hop buradan takıyorsunuz. Ve evet ve müthiş. Oy, düşüyoruz. Tamam. Çıkarttım bu şarjörü de. Şu anda iki tane bu şarjörden var. Ama ben onun ikisini çıkartıyorum. Çünkü baksanıza böyle daha güzel bir silah oldu. Ve şu şarjör yerine de bu şarjörü kullanıyorum. Tamam, bu silahımız da bitti. İsterseniz böyle kolunuzu da geçirebilirsiniz.
Şimdi diğer silahımıza getiriyorum. Böyle bir silah diğeri de. Aklıma bir şey geldi vallahi. Çok güzel bir şey geldi. Arkadaşlar tabii ki sizin böyle bir dolu, dolu bir şarjörle yapmanızı önermem. Bu arada biz abimle oynarken direkt hayali mermiyle şey yapacağız arkadaşlar. <sighs> Böyle. Şimdi ne takabiliriz? Ha, bu arada ben direkt şöyle setini yapacağım bunun. Şöyle bize geldiği gibi yapacağım. Lazerini de takacağım. Taktım. Ee, şunu alayım. Bu arada mecbur yapıyorum. Değiştirdim bu dipçikle onu. Şimdi o silahın diğer halini göstereceğim. Abi bir mermi daha takılmış ya. Evet arkadaşlar, mermi çöpe döndü. Ah. Merminin haline bak ya. Sonunda be. Çok güzel oldu ha. Böyle arkaya da şeyi takalım hatta, şarjörü. Bir de arkadaşlar bunun bir şey daha vardı sanki şöyle arkasına takılan. Onu da ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, yedi sekiz saat sonra bulabildim. Bayağı uğraştım bulmak için. File var da bizim bir tane, ondaymış. Deminden beri gardolapta saklıyoruz biz bunları da. Tüm gardırobı boşalttım. Filedeymiş. Neyse neyse. Şimdi lazeri de taktım. Bakın böyle olması gerekiyor bunun. Son olarak da şunu takıyoruz. Pat ve şak. İşte tamamen silah. Silahın tam hali işte. Daha şöyle lazerini de yakalım.
Şöyle duvarda da göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Bu arada ben buraya Ramazan şeyleri astım da. Bu arada bunu yan taraflarından büyütebiliyorsunuz bu lazeri. Ama iki yan tarafından da tutmanız gerekiyor. Bir saniye. Mesela böyle ya. Pek belirgin olmaz ama normalde şu anda duvarda. Da mesela üzerinin üstünde göstereyim. Bakın hep siyah ya. Daha belirgin olur. Şu anda arkadaşlar lazer büyük halinde. Bakın zırhın üstüne tutuyorum. Gördünüz mü? Lazer büyük. Şimdi de küçültüyorum bu lazeri. Şu anda görüyor musunuz? Şimdi de küçültüyorum. Bir de şimdi bakın. Bakın bit kadar değil mi? Evet arkadaşlar. İşte böyle. Neyse kapatalım lazeri. Çok fazla şey yapmayalım. Bir gidecek sonra yine. Bakayım. Bu arada kullanışı da çok güzel. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam olarak elli like istiyorum. Tam elli like istiyorum. Ya elli like ya da elli like'ın üstünde. otuz da olabilir. Buna siz karar verin. Ve son olarak size bir sürprizim olacak. Bekleyin ve görün. Hı? Tam bir <laughs> çok saçma bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi abimle V S atacağız. Bu silahlarla, bu silahlardan biriyle atacağım bu arada o V S'yi. Söyleyeyim. Şu silahlar falan da var ama Ben hiç uğraşmayacağım. Bu arada tabanca seçmemi istiyorsanız yorumlara iki yazın. Seçmememi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Bu arada tabanca taşımak zor oluyor. O da size ipucu olsun. Ama siz nasıl isterseniz ben onun bir çözümünü bulurum. Genelde ya şurama koyuyorum. Şöyle şurayı açıp. Bazen cepte pijama giyiyorum. Ay pardon, tişört giyiyorum. Eşofman altı giyiyorum, buraya koyuyorum. Böyle işte. Neyse arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi videolar istiyorsanız kanalıma abone olun, videoya like atın ve otuz veya elli like'ı geçsin. Herkese ha bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Onu da söylemeyi unuttum. Bye bye.